Geldik. Acaba buzdolabında ne kadar şey var? Bilmiyorum ben de. Hadi bakalım. Sabiha buzdolabında hiçbir şey yok.
Bakayım.
Çok az şey var. Biz bunlarla ne yapalım?
Aa, evet.
Hemen alışverişe gitmemiz lazım. Koş, koş biraz.
Aa,
Evet, markete geldik.
işte geldik.
Hadi sepet alalım.
Gidelim için. İlk önce meyvelerden başlayalım.
Hmm, üzüm çok severim. Üzüm aldım.
Bunları alalım işte.
Meyvelerden de çok istemiyorum. Ben biraz da mandalina alayım. Tamam, bu kadar yeter.
Şimdi buraya. Şimdi sebze.
Yoluna geçelim.
Ben acı biber seviyorum çok.
Allah! Havuç, havuç.
Ben acı biber çok sevmiyorum, o yüzden kendim seviyorum.
Ben havuç çok seviyorum. Bir tane daha havuç alacağım.
Şimdi
Bir tane daha alalım ama bunu almayalım. Tamam. Hadi kesme tahta alalım.
tabaklar, tab tabaklar alalım. Çaydanlık.
Çaydanlık. Bunu da koy.
Yok, bunu koydum.
Biraz da tencereler.
İki tane. Aa, çorba unuttuk.
Hadi çorba al.
Ee, hmm,
Mercimek çorbası al.
mercimek çorbası, başka sebze çorbası.
Ve domates. Teyze em, çorba yani çorba yapıyoruz ya.
Bunu da alalım.
Hadi gidelim, çok şey aldık.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Buraya gidiyoruz.
Kas, kas, merhabalar kasalım.
Merhaba. Em, bekleyin ben hepsini bir öpeyim. Ondan sonra sizi ben öpeyim.
Tamam.
Em, buyurun. Em, em, hepsini koyun şuraya lütfen. Em, em, kasamız stop. Yani kasa bir sonra açılacak. Akşamleyin saat birde sizi bekliyoruz. <laughs> Lütfen şuraya. Bekleyin bana. Hayır sen misin? İyi, ben bunu almam. Em, em, şimdi ben yok daha vermem.
Para, para istemişim.
İlk önce ödeyeceğim. Al. Ayağımda vurdum yani. <laughs> Allah Allah.
Ee, ne kadar
İnsanlar nereden geliyor anlamadım ki.
ben de çok çabuk hadi.
Bu nasıl bir şey ki yani? Ben de bilmiyorum yani.
Geldi.
Hemen ödüyorum. Hızlı hızlı ödeyeceğim. Çünkü em, e, alın lütfen.
Toplam iki yüz lira yirmi kuruş.
Buldum.
Şu ne?
Bu anahtarı. Ev anahtarı.
Tamam verin lütfen. Allah'ım.
<laughs>
Hadi lütfen ara.
Verin.
Ver. Tamam. Teşekkür ederim.
Anne. Ay çok komikmiş.
Ay, ay her şey de düşüyor yani.
Allah. Çilek de almış.
Neyse. Hadi Allah. Hadi gidelim.
Çok komik geldi.
Hadi. Oh sonunda eve geldik. O kadın ama çok komik. Hadi artık hangi yemeği yapalım?
Ay dalga geçmeyin. Bilmiyorum, ben iki dakika bunları sayayım. De yapalım.
Köfte yapalım.
Sen köfteleri yap.
Köfteler zaten vardı, ben alayım. Şöyle elim yanmasın.
Ben de meyveleri keseyim. Meyve keseyim.
Evet, bunları koydum.
Canım ben de meyve keseyim.
Şimdi ocağı açayım. Allah. Hadi biraz da çevireyim. Allah. Allah.
İşte bu da hazır.
Çevireyim. Bunlar pişerken pomesi. Bari biraz patates yapayım.
Canım çok güzel kokmuş.
Patates dolapta olacaktı. Ben de patatesimizi koyayım.
İşte buraya koyuyorum.
Şimdi patates orada pişerken
Armut. Şimdi burada bir de armut.
Allah.
Şimdi burada da bir armut. Armut, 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 armut.
Balık da pişireceğim. Bun neyse, balık sonra pişsin. Ben de o zamana kadar pasta yapayım. Ben zaten akşamleyin pişirdiğim pasta. Şimdi bunlar pişmiştir, onları bir tabağa koyayım.
Ne? Şimdi bari. Biraz da limon.
Ben de biraz yani köfteli.
Şimdi şunu karıştırayım. Tabii diğer salatası yapalım mı?
Olur, battaniyeyi sonra örteriz ama sonra. Battaniyeyi de örteceğiz. Bekle battaniyeyi.
Yardım edeyim bari.
Hadi. Tam buraya olur bence. Buraya koyalım.
Bunu koyayım bari.
Etleri alayım bari, pişmiştir. Elim yanmasın da. Şöyle alayım. Canım.
Sosisi de alayım. Evet, ocağı da şöyle ocağı kapatayım. Bunları da koyayım. Masaya da koyalım.
Yapayım bari. Elim yanmasın diye şunları.
Ben de burada çorba yapacağım. Çorbamız neredeydi?
Bu yansın. Yansın da.
Hadi balık orada pişmesi lazım. Balık orada pişecek ama Sabiha, sen onu beklemesi lazım.
İşte. Yine yapayım bari. Ay dur şunları. Şimdi koydum. Şimdi de sofrayı.
Ben de bari burada çorbamı yapayım. Hemen ilk önce suyumu doldurayım. Mercimek çorbasını katayım. Şimdi de karıştırayım. Nerede karıştırma şey? Ha, burada. Biraz da içine biber doğrayayım. Evet, bu burada pişsin. Ocak, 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 ocak. Buraya biraz daha odaya koyayım. Tamam. Hemen kırayım. Tamam. Allah. Tabuğu düştü yere. Bu ben de buraları toplayayım tabii sen orada çay yaparken.
Şey koyayım.
Böyle. Bu da buraya gelsin. Bu da buraya. Bu yumuşak mı?
Burada demlensin. Nereye koysam? Yapayım bari. Heh, buldum. Yumurta.
Yumurta pişti ama tabak yok. Hemen tabak alayım bari. Buradan hemen şunu alayım. Tabağımı alayım. Burada.
Lan ben ters doğrayacağım.
Evet. Heh, çatal. Çatal da alayım. Aa, ekmek kızartmayı unuttum. Ekmek kızartayım hemen. İlk önce buraları toplayalım.
İlk önce buraları toplayalım.
Çok dağıtmışız. Şimdi burada kalsın. Kase.
Ama şimdi çok yemeğimiz var.
Yaşasın. Daha yemek yapmam lazım değil. O kadar az. Yani o kadar yemek yeter çünkü yani çok yersek şişman oluruz.
Şişman olmayız.
Bunlar da sepette kalsın. Sonra ha buzdolabına yerleştireyim. Aa,
Kedimiz kaldı?
nerede kaldı? Kurt gibi
Kurttan acıktım.
Kurttan daha çok acıktım.
Ben de.
Of!
Of ya, ne zaman kaldı arkadaşım?
Üf ya.
Gelmeye.
Acıktım.
Ben açarım.
Bekle ben de açayım.
Ay merhaba canım.
Ay merhaba.
Ay
Ay merhaba canım.
Ceketini nereye koyayım?
Ver bana sen ceketini. Tamam ben bulmasını ver.
Ay canlarım. Bugün yer sofrası.
Kahvaltı nerede? Burada değil mi?
Evet.
Evet canım.
Masa burada masada giyinmiyor muyuz?
Ay bugün.
Aynen.
Yani çocuklar da bir hazırladık.
Yer sofrası hazırlayalım.
Bugün değişik bir şey yaptık.
Dersiniz.
Ay, bu ne?
Evet.
Mercimek çorba.
Peki bu ne?
Ee,
Hayatımda hiç böyle şeyler görmemiştim. Tek şunları gördüm de şunların ikisini hiç görmedim hayatımda.
Yumurtanın. Hadi canım.
yumurtayı da mı bilmiyorsun?
Benim yani benim burada yani
Ha, ister misin?
olur. Canım çorba yapmadınız mı?
Yaptık. Aha mercimek çorba.
Ha doğru. Benim aslında orada hiç çor- şey böyle çorbalar görmedim de.
Aa, bunlar um, yeni, evet hiç denemediğim çorba aldım.
Bunlar yeni.
Yani onu ilk defa deniyorum. Sen de mi hiç görmedin bu çorbayı?
Ben de hiç görmedim.
Hiç görmedim. Bizim köyde hiç yok canım.
Ben de hiç görmedim.
Köyde çok var.
Çatal, kaşık, bıçak.
Hmm, bıçak yok.
Bunları biz nasıl keseceğiz?
Durun ben sana bıçak getireyim.
Tamam o zaman ben çorbamı yapayım.
Nasıl?
Tabak verin. Şey çorba tabağı.
Bu benim çorba tabağım.
Al bakalım canım. Bıçağı.
Hemen çorbamı alayım.
Ben çorbamı alayım.
Bu biberler falan yeniyor mu?
Yeni.
Evet, yeniyor. Niye sordun ki?
Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüğüm için.
Ne görüyorum. Ben daha yeni bunu aldım. Hiç denemediğim çorbayı ilk defa denemek istedim.
Çok güzelmiş duruyor.
Ben de. Bence de.
Bir sucuktan yiyeyim bari. Suya bandırayım bari.
Hmm.
Ey ne yapıyorsun? Mal mısın?
Çok güzel olmuş.
Ay çay, çayımı, çay demli yapmadınız mı?
Yaptık. Çaylar burada çiğin içine
Çin mi? Korona mı? Ay ben şunu bir deneyeceğim hayatım.
koyuyorum.
Ay.
Meyve salatası. Al elma.
Elinizle mi alıyorsunuz?
Biz neyle alalım başka yani?
Kavga çıkartmak istemiyorum. Allah Allah hiç elim, elime bile almıyorum.
Sen e, şişko olacaksın. Yemeği boşuna mı yaptınız siz?
Şişko olmaz. Biraz da çilek yiyeyim bari.
Ay bu tane. Yumurtanın yumurtayı
Yiyeyim.